İnsanlık tarihinin en büyük sorularından biriyle başlıyoruz. Bilim ve din gerçekten birbirine zıt mı? Yoksa farklı yollarla aynı gerçeği mi arıyorlar? Bilim, doğayı anlamak için gözlem, deney ve mantık yürütmeye dayanır. Evrenin nasıl oluştuğunu, yaşamın nasıl ortaya çıktığını ve doğa yasalarının nasıl çalıştığını keşfetmeye çalışır. Öte yandan, din, insanın varoluş amacını, ahlakı ve ölümden sonra ne olacağını sorgular. Tarih boyunca bazı bilim insanları, bilimin ilerlemesinin dini inançları geçersiz kıldığını savundu. Ama birçoğu da bilimin, inancın derinliklerini keşfetmeye yardımcı olduğunu düşündü. Peki gerçekten bilim ve din arasında bir savaş var mı? Yoksa düşündüğümüzden daha uyumlu mu? Bu kanalda bilim ve dinin ortak noktalarını, farklı görüşleri ve bu iki alanın birbiriyle nasıl ilişkilendirildiğini keşfedeceğiz. Evrimden kuantum fiziğine, kozmolojiden bilinç ve ruh tartışmalarına kadar birçok konuyu işleyeceğiz. Hazırsanız, bilim ve inanç arasındaki bu yolculuğa birlikte çıkalım.